Bu da pervol. Hmm. Aa, bu da ne? Evet sayın seyirciler. Antalya'da bir tatil yapmak istiyorsanız, yani yapmak istiyorsanız şu numarayı arayın. sekiz yüz elli bir on altı beş yüz elli dört on üç. Görüşmek dileğiyle. Bir şansımı denesem mi? Deneyeyim bence. Tavukları pişirmişim. Hacı'yı da çarşıya göndermişim. Ay. Kızım ne yaptın? Bir şey yapmadım anne ya. Çekiliş geldi de onu kazanmaya çalışıyorum. Anne kazandık. Antalya'ya. Aynen, mükemmel fikir değil mi? Ben şimdiden bavulumu hazırlamaya gidiyorum. Annem otobüste yiyeceğim şeyleri aldım yiyecek. Böyle hani uzun yol olacak ya onun için. Ve tabii ki ödevlerimi almalıyım. İşte aldım. Silgi ve kalem. Hemen gidip kalem de alıyorum. İşte kalemim. Bence oldu. Tabii ki tabletimi de alacağım. Yiyecekler. Oldu ya. Oldu oldu. Bunu götürsem yeterli. Hı? İşte oldu. Oo, sanırım bunu büyütmem lazım. Evet. İşte oldu, bunları en son koyarım. Önce ödevlerim. Ve kalem. Kalem, silgi. Oldu bence. Hazırım. Anne, burası mı otobüs? Evet kızım burası. Vallahi ben buraya oturdum ama vallahi hayretler içindeyim. Çünkü yani burada ay kelebek. Burada hiç koltuklar olmazdı. Çok şaşırdım. Burada ay git kelebek. Hani ben kelebeklerden çok korkarım. Gelmişsin buraya git. Hmm.
Of anne, çok uykum geldi. Ama çok ödevim var. Şimdiden başladım, iyi ederim.
Tamam, şimdi bir de şunu paylaşalım.
Gazeteci çocuklarmış. Sorular ana mahçen manşet. Hangi önemli olaya kariyer verirdiniz? Çevre olayları. İnşallah doğru alt başlık. Lütfen şey olsun. Fotoğraf. Bir şey çizdim ya. Üf, fotoğraf almadım yanına.
Bir,
Oldu sanırım. Fotoğraf mı? Ailemi çizeyim. Notlar.
bir tiyatro gününde daha Mila.
Çok yoruldum. Bir sayfa daha var. Hmm. Geçmiş diyor. İnşallah doğru yazıyorum. Al işte yanlış yazdım. Aa, gerçekten kelebeklerden korkarım. <laughs> Arkadaşlar gerçek kelebek var. Kaçma. Gelme buraya. Bana gelme. Ha. Arkadaşlar. Hayır. Anne. Benim bu beni takip ediyor. Arkadaşlar ebelemece oynuyoruz resmen. Git. Korkuyor da. Korktum ya. Neyse. Hadi devam edelim. Bitirdim bu sayfayı.